Hakan Hocam, yemeğinizi bölüyorum ama danışanlarımızdan e, bu aralar eşcinsellikle ilgili çok fazla sorular alıyoruz.
Estağfurullah. Eyvallah.
En son biraz önce bir tane geldi. Danışanımız diyor ki e, eşcinsellikle ilgili e, metafizik alanında sizin ilminizde hani bu işle ilgili çözülmesi için yapılabilecek herhangi bir işlem, herhangi bir e, çaresi var mıdır diyor.
Oğuzhan kardeşim, hemen söyleyeyim. Şimdi e, bu konuyla alakalı e, yapılacak aslında e, belli başlı durumlarla alakalı bir şeyler var. Ama belli başlı durumlarla alakalı da yok. Şimdi bu önemli bir konu dostum. Durumu şöyle izah edeyim. Hem danışanlarımıza hem de e, bu durumdan müzdarip olan ailelerimize ve gerçekten kendilerinin bile rahatsız olduklarını görmüş ve şahitlik, şahitlik etmiş birisi olarak e, bu tarz durumda olan kardeşlerimize net bir açıklama yapmış olalım. E, öncelikle e, biseksüellik ya da eşcinsellik e, ile alakalı e, yapılacak ilmi çalışmalar var. E, bununla alakalı e, sonuca gittiğimiz noktalar da çok ciddi oranlarda. Fakat e, güzel kardeşim, e, tedavisi, daha doğrusu ilmi açıdan metafizik alanından e, alanında tedavisi olmayan tek durum e, çift cinsiyetli e, oluşu. E, iki bin on altı yılında ve iki bin on sekiz yılında e, çift, çift cinsiyetli olan birkaç tane danışana e, bu işlemi yaptım fakat hiçbir işe yaramadı. E, ben bununla alakalı da zaten rahmetli babamdan e, birkaç öğüt almıştım işe yaramayacağıyla alakalı ama ben de bir test etmek istedim. E, yani çırak ustasını taklit edermiş. Hani ben ne yapabilirim diye düşündüm. Çift cinsiyetli doğanlar. Yani e, bunun bir ayıbı yok. Bu bir toplum soru, e, sorunu. E, e, burada hem e, vajinaya hem de penise sahip olan ve çift organla doğan e, insanlardan bahsediyorum. Çift, çift cinsiyetliden kastım bu benim. E, çift cins, cinsiyetli olan e, kardeşlerimizle alakalı yapabilecek hiçbir şey yok. E, burada onların baskın olduğu tarafı e, belirlemeleri e, dinen de herhangi bir sıkıntı taşımıyor. Yani e, şöyle izah edeyim. Hem bir penise hem de bir e, vajinaya sahip doğan e, bir kardeşimiz e, bu konuyla alakalı baskın olduğu ve kendini daha e, o yönde hissettiği yere yönelebilir. Dinen de hiçbir sakıncası yoktur. E, helal haram kavramı ortadan kalkmıştır. Çünkü e, otokontrolünün elinde e, olduğu bir durum değil. E, do, öyle doğmasından bahsediyorum. Yani Cenab-ı Allah'ın bu konuda bir takdiri söz konusu. E, Böyle bir durumda e, baskın olduğu tarafı seçebilir ve buna göre bir yönelim sağlayabilir. Dinen de herhangi bir sakıncası yok. Şimdi gelelim diğer e, biseksüellik, eşcinsellik e, kavramlarına. E, şimdi e, burada danışanlarımıza söyleyebileceğim çok net bir cümle var. Bu konuyla alakalı e, gerek e, Türkiye genelinden, gerek Avrupa'da yaşayan gurbetçi e, alem, ailelerimizden. Dostlar bu arada çok yoruldum, kusura bakmayın. E, bu arada Ürgüp'teyiz. E, ezan da okunuyor aziz Allah. E, gurbetçi ailelerimizden bu konuyla alakalı çok e, veryansınlar aldık. E, çok bizle iletişime geçmeye çalıştılar. E, yani e, evladını biseksüel ve e, eşcinsel olarak e, bir noktada e, kavrayan ve fark eden e, ailelere çok niksar bakımı yaptım. Ki niksar bakımı aslında e, bize şunu da gösteriyor. E, yani e, mesela geliyor diyor ki e, veli, ya işte diyor benim kızım e, işte kızlardan hoşlanıyor. E, bakıyorsunuz evet kızlardan hoşlanıyor. E, ama işin içerisinde sadece kızlardan hoşlandığı e, bir durumda yok. Yani daha çok e, mazoist e, bir e, cinsel eğilimde olabiliyor. Yani biseksüellik durumu da yaşanabiliyor. Yani e, niksar bakımı bize burada aslında e, biseksüelliğin ya da eşcinselliğin ya da gayliğin, neyse artık bunu e, açabiliriz. E, asıl neden ve sebeplerini de e, anladığımız ya da e, o yani bizim de ailenin de bildiği o durumun dışında artı ya da eksi bir durum var mı? E, bunu kavramamıza e, sebep oluyor. Ve niksar bakımının akabinde ki altını tekrar e, ilaveten çizmek istiyorum. Metafizik alanında e, yapılacak ilmi ve rahmani işlemler var. E, ki ailelerin yanı sıra oraya tekrar değineceğim. Bireysel olarak da biseksüelliklerinden e, şikayetçi olan, e, bunun farkında olan, e, evliliklerinin yıkılma ihtimalini düşünerek, çocuklarından ayrı kalma ihtimalini düşünerek bu durumdan kurtulmak isteyen danışanlarımız da bize başvuruyorlar. E, burada bireysel başvurular da çok yüksek. E, ve ben birçok danışandan şunu duyuyorum. Sanki kendi aralarında e, konuşmuşlar da anlaşmışlar gibi bir e, psikolojiye kapıldığım dönemler de oldu benim bu konuyla alakalı. E, o da şuydu, e, elimde değil. Yani bu duyguma engel olamıyorum. Yani bu, bu benim elimde değil. E bakıyorsunuz e, kadın evli, e, çoluğu çocuğu var. E, yani e, baskın bir ailede büyümüş, evlen, e, evlenmiş ya da evlendirilmiş ama aynı zamanda bir e, hanımefendiyle de bir ilişki sürdürebiliyor.
Bu konuyla alakalı bireysel de geliyor. Ama aile kısmına tekrar dönecek olursak, burada e, yaşanılan e, biseksüelliğin, eşcinselliğin ya da gayliğin, e, bu bir izafi e, kavram. Tabii çeşitleniyor kendi içerisinde. <clears throat> Çözümü var. E, sonuca götürdüğümüz ailelerimiz, kardeşlerimiz de var. Ama her şeyden önce şunu çok iyi bilmek gerekiyor. E, biz e, bir e, birey olarak, bir aile olarak e, buna müdahale etmeli miyiz ya da etmemeli, e, etmemeli miyiz? E, bu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. E, şimdi bu e, cümlemede e, lütfen dostlar e, önyargı e, kurup ya da benim hakkımda farklı bir düşünceye dalmayın lütfen. E, bunu da şundan dolayı söylüyorum. E, elbette ki e, bu bir seçim ve bir yönelimdir. E, ben e, dini olarak e, bu işin böyle olduğunu biliyorum. Bu bir e, yönelim, e, seçim yani. E, çünkü bilimsel olarak da bunun doğuştan e, gerçekleştiği hala kanıtlanamadı. Yani biseksüelliğin, gayliğin, çift cinsiyetli doğan kardeşlerimizi tekrar söylüyorum bir kenara koyuyorum. E, eşcinsellik, biseksüellik ya da e, lezbiyenlik gibi e, kavramlar ya da işte gaylik gibi kavramlar bilimsel olarak da hala kanıtlanamadı doğuştan olduğu. E, toplumun e, ikiye bölündüğü, kiminin e, yönelim dediği, kiminin e, bir seçim dediği ama bilimin ne yönelim ne de seçim dediği ya da işte bir doğuştan gelen bir rahatsızlık olduğuyla alakalı ellerine en, en ufak bir şey yok. Yani bazı üniversitelerin işte kendi bünyelerinde yapmış olduğu araştırmalar var baktığınız zaman. Ama kayda değer bilimsel bir veri yok. Yani özellikle de Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konuyla alakalı yapmış olduğu çalış, araştırmalarda ve çalışmalarda bir veri öngörülememiştir. Yani net bir somut bir durum yok. Bu duruma evet müdahale edilebilir. Evet bu konuyla alakalı yaptığımız işlemler var. Bireysel olarak da danışanlarımız çok geliyorlar. Aileler de bundan çok müzdarip. Özellikle de Avrupa'da yaşayan gurbetçi ailelerimizin yani özellikle de orada olan yaşantılarının dezenformasyona uğraması, bulundukları toplumun tıpkı bir bardağın içindeki su gibi şeklini almaları, daha çok işte Avrupa'yı ya da onların koşul ve şartlarına ayak uydurdukları bir düzen içerisine girmek zorunda kalıyorlar. E, Aileler tabii bir noktadan oraya gittikleri için e, pek bundan e, dışarı çıkmıyor ama evlatlar konusuna geldiğimiz zaman e, yani bu konuyla alakalı ciddi şikayetler alıyoruz ve birçok danışanıma da işlem yaptım. E, ha, şöyle bir durum var.
Burada e, işlemden dolayı aksilik çıktığı durumlar oldu mu? Oldu. Ama işlemi yeniliyoruz. E, yani o işi sonuca gidene kadar peşini bırakmayız. E, ama yüzde doksan e, tek işlemle sonuç almak mümkün. E, ama dediğim gibi e, bunu bütün videolarımda söylüyorum. E, bu veya bunun benzeri gerçekten insan hayatına ve insanın yaşamına, duygularına, aşklarına, sevdalarına ve bir takım özel durumlarına müdahale etmek demek, e, muska yazmak ya da lokum çikolata okuyup üflemek e, değil, asla değil. Hal böyle olunca da e, yani e, özellikle e, bu işe uygun işlemlerin yapılması gerekiyor ve gerçekten malzemeleri zor bulunuyor ve pahalı işlemler. E, ama çözüm var mı? Evet var. Bir noktaya kadar var. Bir noktadan sonra çift cinsiyetli doğan hiçbir kardeşimize yapabilecek hiçbir şey yok dostum.
Teşekkür ederiz Hakan Hocam.
Eyvallah.